Saygıdeğer Kayseri halkı, koronavirüs nedeniyle pandemiyle olan mücadelemiz son sürat devam ediyor. Şehrimizde başta Sayın Valimiz olmak üzere sağlık müdürümüz, hastane başhekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız, belediye başkanlarımız ve ilgili ilgisiz tüm vatandaşlarımızın bu pandemideki başarılı çalışmaları devam etmektedir. Ancak son haftalarda ve son günlerde artan vaka sayıları nedeniyle Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca ile bir görüşme gerçekleştirdik. Bunun sonucunda Kayseri'deki gidişatın, mücadelenin varsa eksikliklerini, ne olabileceğini, nerelerde çalışma yapabileceğimizi masaya yatırdık. Bunun sonucunda Kayseri'ye beş kişilik bir filyasyon ekibini koordine edecek uzmanlar geldi, çalışmaya başladı. En kısa zamanda bu artışın durarak ve geriye giderek, hatta yok ederek bunu yapmak zorunda olduğumuzu, tüm Kayseri halkıyla birlikte bunu gerçekleştireceğimizi ifade etmek istiyorum. Bu mücadelede en önemli hadise Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi maskemizi takalım. Maskesiz gezmeyelim, maskesi olmayanları uyaralım. Bu mücadeleyi birlikte kazanacağız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.